Muhterem Müslümanlar, hutbemiz nihayete erdi. İnşallah vakti icabettir. Bu vesileyle namaza geçmeden önce deprem felaketine maruz kalan ülkemize ve milletimize dua etmek istiyoruz. Namazdan sonra da depremde vefat eden kardeşlerimiz için gıyabi cenaze namazı kılacağız inşallah. Buyurun. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Yakın zamanda ülkemiz çok şiddetli bir depremle sarsıldı. Şu ana kadar kırk bine yakın vatandaşımızın hayatlarını kaybettiğini biliyoruz. Binlerce bina yerle bir oldu. Yüz binlerce insan yaralı olarak kurtarıldı. Enkaz altında kurtarılmayı bekleyen daha kaç can var bilmiyoruz. Şahit olduğumuz tablo içimize bir kor gibi düştü. Yüreklerimizi dağladı. Şu mübarek cuma hürmetine, idrakinin kıyısında olduğumuz, bulunduğumuz mübarek Miraç gecesi hürmetine, depremde vefat eden kardeşlerimizi rahmetinle kuşatmanı, mağfiretinle yarlıgamanı dergâh-ı izzetinden diliyor ve dileniyoruz. Ne olur Rabbimiz yaralı kardeşlerimize şifalar, kurtarılmayı bekleyenlere de tez zamanda necat ihsan eyle. Depremde yakınlarını kaybedenlere, malını, mülkünü yitirenlere de sabır ve metanet lütfeyle. Ülkemizi ve milletimizi daha büyük felaketlerden sıyanet buyur. Allah'ım, seçkin kullarının bir sır gibi saklayıp da sadece sana içlerini dökerken şefaatçi yaptıkları ve senin de onun hatırına dualarını kabul ettiğin ismi şerifin hürmetine, imdat iniltileriyle senden medet bekleyenler, onunla sana yönelince çağrılarına icabet ettiğin nam-ı celilin hürmetine bizim bu dualarımıza icabet buyur. Bizi senden bir imtihan vesilesi olarak gelen her türlü sıkıntı ve zorluklara karşı sabırlı, hakkımızda verdiğin hükümlere razı, takdir buyurduğun nimetlere kanaat edip şükürle mukabelede bulunan ve seni bilip seni tanıyan, emaneti emin ve sana vuslat için can atan kullarından eyle. Amin. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün ölmüşlerimizin ruhları için El Fatiha.